Bütün hayatım bir rüyayla geçti benim sultan. Bir rüya. Seni burada gördüm hep. Ay gibi parlayan yüzün kollarımda. Kimsin, necisin? Niye görürüm diye diye bir ömür tükettim ben. Sonra... Sonra sen geldin. Bin bir soru bin bir düğüm Bir cevap aradım sultan Bir mana aradım durdum Ben de aradım Ömer Bütün hayatı bir ile geçen Yalnız sen değilsin ki Kimdir bu adam Niye görür dururum Ne anlamam gerekir Buraya geldim seni gördüm Benim de kafamın içinde bin bir soru İkimiz de cevap ararız ama ben anladım ki, sen ve ben, cevabın kendisi biziz. Düğün biziz, sır biziz. Biz hiçbir şey değiliz Ömer. Kandırma kendini. Hayır kandırmıyorum. Sesim içimden bir ses. Gözündeki acı da parıltı da benden bir parça. Ben sana baktığımda kendimi görüyorum Sultan. Korktum başta bundan. Kaçmak istedim, olmaz dedim. Ama kaderin zinciri tutmuş ayağımdan bırakmadı beni. Ben bir yanıyla hep eksiktim. Sanki ortadan ikiye yarmışlar beni. Bir bu topraklara aitken bir yanım hep uzaklardaydı. Eğer sen deymiş bir yanım, anladım. Senin de bir yanın bendeymiş Bak Şimdi buradayız Kaderin bizi düğümlediği bu nehrin kenarında Ve sen bana diyorsun ki kandırma kendini Hayır kandırmıyorum sultan Hakikat bu Ne demek istiyorsun Ömer neden anlatıyorsun bana bunu? Çünkü sultan. Çünkü kalbinde kor gibi bir ateş yanıyor. Sevdanın ateşi. Senin ateşin. Ben seni önce rüyalarımda sevdim sultan. Kaç kez kanter içinde uyandım da seni çizdim tüm kağıtlara. Kaç kez buraya geldin seni mi seni düşledim mi? Var. Dur. Dinle beni. Biliyorum senin içinde de ben varım. Celal Ağa'nın oğlu olduğunu öğrendin. İçinde kırılıp gittin. Ne yapacağını bilemedin. Bilirim çünkü ben de senin gibi çekindim sultan. Ben de ne konuşacağımı bilemedim. Babalarımızın düşmanlarının köküne kıran girsin. Aşkı aldılar elimizden. Aşkı sultan aşkı. Birbirimize olan aşkımızı. Birbirimizin emeği yarasıyız, Hem Meryemiz sultan. Ömer. <laughs> Bizim hikayemiz kırık dökük. Ne sana ne bana hayır getirmez. Ama Allah biliyor. Benim kalbimde de ruhumda da sen kazılısın. Çok uğraştım. Uğraştım, yemin ederim çok uğraştım. Senden kaçmaya çabaladım. Ama da bir şekilde kendimi hep seni ararken buldum. Kendimi hep senin yolunu gözlerken buldum. Ama. Ama deme. Sonrası ikimiz için de büyük bir yalnızlık. Ama deme. thank mm -hmm. you